Türkler deyince aklınıza sadece savaşçılar mı geliyor? Kılıç sallayan, at koşturan kahramanlar mı? Gelin, bu algıyı kökünden değiştirelim. Çünkü Türk tarihi sadece fetihlerle değil, aynı zamanda bilimin zirveleriyle de dolu. NASA'ya bile ilham veren, gökyüzünün haritasını çizen bir hükümdardan bahsedeceğim size. Uluğ Bey, evet, doğru duydunuz. O, Büyük Fatih Timur'un torunuydu. Ama dedesi gibi toprakları değil, yıldızları fethetmeyi seçti. Semerkant'ı bir bilim başkentine dönüştürdü ve o dönem için akıl almaz bir yapı inşa ettirdi. Devasa bir gözlemevi. Düşünün, bugünün teknolojisi yok, teleskop yok, bilgisayarlar yok ama Uluğ Bey ve ekibi bu gözlemevinde gökyüzünü santim santim taradı. Yaptıkları çalışmalarla Ziji Sultani yani Yıldızlar Kataloğu adını verdikleri inanılmaz bir eser ortaya çıkardılar. Bu eserde tam bin on sekiz yıldızın konumu, bugünkü modern astronomi verileriyle neredeyse birebir aynı olacak şekilde çıplak gözle ve basit aletlerle hesaplanmıştı. Hata payı o kadar düşüktü ki, bilim dünyası yüzyıllar sonra bile bu hesaplamalara hayran kaldı. Uluğ Bey, bir yılın uzunluğunu sadece saniyelerle şaşacak kadar hassas bir şekilde ölçmüştü. Bu deha öylesine evrenseldi ki, bugün bile onun mirası yaşıyor. Ayın yüzeyindeki en büyük kraterlerden birine onun adı verildi, Uluğ Beg krateri. Yani her gece gökyüzüne baktığımızda aslında bir Türk bilim insanının ismini taşıyan bir izi görüyoruz. İstikbal göklerdedir. İşte Uluğ Bey ve onun gibi nice Türk bilgini bu sözün ne kadar doğru olduğunu bizden asırlar önce kanıtlamışlardı. Onlar kılıç kadar kalemi, savaş meydanları kadar gözlemevlerini de yurt bildiler. Tarihimizdeki bu parlayan yıldızları unutmayalım ve onların açtığı yolda bilimin ışığıyla yürümeye devam edelim. Bu muhteşem hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni keşiflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.